Merhaba Ongorens Gaming takipçileri, ben Alihan. Bugün sizlerle beraber eee, Happy Wheels çekeceğiz. Happy Wheels, evet. Evet, Happy Wheels. Yanımda Selim var. Merhaba Selim.
Merhaba.
Selim'i tanıyorsunuzdur siz. Ben biliyorum. Selim'in eee, kanalı var onun bir tane. Eee, Cool Gamer.
Aynen.
O oraya abone olun. Tamam mı? Ben, benim abonelerim. Şimdi sizlerle e, en çok rating alanlardan oynamayacağız. Bir dakika lan. Değiştir bakayım be. Benim beğendiklerimi nereden bakıyordum acaba? Nemes'ten miydi?
Ya ama sen de hesap açman lazım orada.
Ha.
Ya ben de Minecraft'a girdim ya. Biraz sonra bir çekeriz değil mi video?
Aynen. Birazdan gelir.
Tamam sen şey yap, ben de bu arada bakarım.
Rating'den birazcık oynayalım. Mesela şöyle kafamıza göre Rope Swing Bomb. Kafama göre atıyorum arkadaşlar. Lan bırak. Hayır, yanlış şey lan. Yanlış bas. Bir dakika. Freeze. İnşallah düzgün bir şey çıkar yani. Düzgün derken yani bundan çıksın yani. Korkuyorum. Hadi lan kırıl. Aa. Lan. Niye böyle bir şey oldu? Aradan geçer miyim sizce? Uf. Abi çok emelciyim. Lan. Aa. Kıçım takıldı. <laughs> Hayır. Kıçım, kıçım takıldı. Götüme yine batıyor. Karenin köşesi batıyor. Hazırım kaptan. Yolla beni. Ama buradan geçilmez ki lan. Ya ayağım kaldı. Neyse. Rope swing üç. Bıt. Bıt. Hayır. Survival Extreme. Roberts Burger'den. Ne oluyor lan?
Bir şey anlamadım ama.
Adam bomba adın ismi. Adam ismine geldi bomba.
Battle Run üç. sekiz. Aa, bunu çok seviyorum işte. Battle Run! Şişeler kırılın. Ee, anı. Ee. Ama ya. Bir dakika, ben şişeleri çok seviyorum ben.
Aynen ben de seviyorum bunu. İlk alışamamıştım sonradan.
Wii! Kanka ters tek tekerlekle gitmen lazım orada.
Hmm, hmm.
İki tekerlek gidersen bu sefer önündeki şey de kırılıyor. Hadi canım.
Yapılıyor.
Çocuğu bırakayım da çocuk sonra ölüyor. Hadi dümdüz gideceğim lan. İşte böyle çok saçma oluyor.
Bu adam güzeldi.
Yes. Orada şey olduğunu hep unutuyorum ya.
Ne?
Ee, şişe olduğunu unutuyorum. Çok hızlı giriyorum.
Neyi unutuyorsun?
Şişenin ol-, şişe olduklarını unutuyorum. Çok hızlı giriyorum böyle. Hemen önü geliyor. Oradan sonra da ölüyorum. Aa, lag! Lag! O oyun lagını buldum. Aa, lagını buldum. Aa, lagını buldum. Selim.
Neyle lan?
Lag buldum. <laughs> Arkadaşlar fark ettiniz mi? Çocuk. Hadi canım. Aşağı düşmedik oradan. Son bir kez daha deneyip.
Aliş ben seni arıyorum, dur bekle. Bir şey oldu.
Ne oldu ki? Selim hattan çıktı arkadaşlar. Wii! Hadi. Eh. Hadi. Eh. Hadi dostum, başarabiliriz. Yes. Daha ölmedik. Ee, şunu oynayacağım arkadaşlar. Happy Wheels Games bir. Çok güzel bu. Wow. Wow. Uş. Teyzenin kötü yerde patladı. Tek. Tut. Tut. Tut.
Pıt. Push. Hadi bak. Push. What? Mimbleful. Aa. Bunlar kesiciymiş. Aa, bunu yapma işte. Jetful. <laughs> Dem baba, dem baba. Tam ortada bekle. Hiçbir yer oynama. Yes be. İşte budur be. Select your level oynayalım. Aslında bunu oynadık ama. Speakful. Rope swing. Graceful. Second jump. Battle run. Hadi canım. Ee, bundan bir tanesine girmek istiyorum. Bu değil. Bak bu olabilir. Evet.
Tamam geldim. Ya bir sorun çıktı da.
Ha. Sorun benim göbek adımdır dostum.
Aa görelim.
Speakful. Rope swing. Neyse oraya da geç. Freezeful. Lan geri gel.
Şeyden bahsetsene. Canlı yayın şeyinden, yayınında.
He. Arkadaşlar canlı yayında bir küçük çok böyle küçük bir sıkıntı oldu. Oyun değişiklik yapmak zorunda kaldık. Sürpriz oyunda Dying Light'tı. Çok sevdiğimiz bir oyun. Fakat oyun indi. Ama oyun indiğinde sorun oldu. Ya yeni bir oyun indiriyoruz. O da artık sürpriz. Her şey sürpriz bizde. Şimdi onu söylersek tadı kaçacak. Değil mi? Lan!
Yani. Şimdi ben biliyorum ama şey yapmayacağım.
Ee, Minecraft'ta şey videoları gelecek, multiplayer videosu gelecek.
Sürpriz. Aynen böyle.
Canlı yayın için yirmi iki abonemiz oldu. Onlara çok teşekkür teşekkür ediyoruz. Teşekkür değil ama. Teşekkür.
Teşekkür.
Teşekkür değil, teşekkür.
Teşekkür. Teşekkür. Teşekkür. Bundan sonra bir şey yaparız.
Wii. Aynen böyle.
Birkaç Minecraft videosu çekeriz. Sonra
Lan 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 hadi.
Arkadaşlar ben bunu bisiklete yaparım bence. Ama bu bununla yapılacak bir şey. Yuhu! Ayağım kırılsa da ben yarışa her zaman varım. Hiçbir zaman ölmedim. Rob Swing Color buna aşığım. As Aa! Ölüyormuşum. Ölmüşüm zaten ya, benim haberim yok.
O iki.
Ne oluyor hacı? Kızlar bacı. Ne oluyor ya? Ödümü kopartıyorsunuz. Wee. Dark Light var lan. Bence bak Sword Throne'du.
Aynen Dying Light var biliyor musun?
Yes be, en sevdiğim bölüm. Ya girsin kafanı senin. Hadi be. Kanka kılıçlı bölüme geldim. Wow. En çok sevdiğim bölüm. Better. Aa, ama vurdum ben onu. Noob. Easy. Oo, gördünüz mü arkadaşlar? Win'e vuracağım, dur Win'i. Win. Ya şu Noel Baba bir düşse Win'i vuracağım da Win'i. Uş.
Uf, bayağı iyi yaptı.
Kendi kafama girecek o. O senin kafana.
Ya güzel, her şey güzel.
Abi bazı kılıçları fırlatamıyorum. Ay adamın tam, tam şey yerinde patladı ha. Abi niye gitmiyor bu kılıçlar? Ben bunlar artık ışın kılıcı diyeceğim. Işın kılıcına çok benziyor.
O Minecraft kı- kılıcı vardı lan. Şey böyle diamond kılıç yapmışlar. Çok güzel var ya.
Ben de yaptım.
Hayır yani öyle değil. Happy Wheels'ta.
Ben bunu geri fırlatırım ha. Dönüşümlü kullandım bıçakları. Şu Better'ı vursam bir. Bunu,
Galiba ya.
Oh. Hah tamam be, orası açıldı. Hadi be, evine gidecekti. Oo! <laughs> Selim bu videoyu izlemelisin. <laughs> Oo! Çok fail vurdum yalnız. Şimdi şu arkadaki kadını vuracağım. Ver lan kılıcımı. Arkadaki kadını vurabilir miyim sence? Hadi arkadaki kadını vuracağım. Uf noob. Hadi canım. Noob. Hadi canım. Pro'yu vuracak. Pro'yu vurmak imkansız gibi bir şey zaten de. Bedir. Yalnız Bedir çok kötü yerde kaldı ha. O. Hadi Bedir. Öldü Bedir.
Geçen gün Mario yapmışlar lan.
Üş. Abi adamı kılıçladım, sonra kılıç bana geri saplandı. Ye, ikili kılıç. Uf. Oo! <laughs> Fail factor. Oh! Selim bu videoyu sen izlemelisin ha.
<laughs> Daha izlerim.
Abi çok noob'lar yapıyorum ben burada. Noobluk yapıyorum ben burada. Arkadaşlar yani tam proyum yani. Siz şimdi kafanıza takmayın da.
Kaç dakikada bitireceksin şey videoyu?
Bilmem. Normalde yirmi dakika hepsinde tutuyoruz ama bu sefer tutmadım.
beş dakika sonra falan kapatırsın herhalde.
Harbi. O benim kafama girecek. Memme girdi. Arkadaşlar bu benim oynadığım için noobuz. Oo! <laughs> Adamın kılıcını arkadaki kadına fırlattım yanlışlıkla. <laughs> Bak gene yaptım. Oo ben proyum. M L G'yim de. Hadi tek şu vuramadığım şey pro. O da çok zor be kardeşim. Ta nerede duruyor? Lan onların hepsi bana girecek. Arkadaşlar ben bu levelde M L G proluk yapıyorum. Abi pro'yu mu vurdum? Hadi canım, pro'yu vuruyordum.
O bana girecek ama. Win'i vurmak çok basit lan. Uf uf. Win. Ah, elimde kaldı o. Wii, ne kadar fırlatacaktım ama fırlatamadım. Oh, çok sevdim ben bu bölümü ya. Ay bölüm olsa aa. Noobluk bölüm bu.
<laughs> Ne?
Noobluk bölüm bu.
Yani sen üşenirsen ben kanalı benim bizim kanalı yine şey yaparım da aktif değiliz ya. Oynamıyoruz çok. Yani video çekmiyoruz. Kapatacağız hatta kanalı.
Hadi canım ya, tam girecekti.
Abi sen nesin ya? Hacker mısın nesin abi?
Sen ne oynuyorsun?
Ya öyle bir tane P V P şey var. Savaşıyorsun falan. Onu oynuyorum. Adam hacker ya. Uf, manyak kokladım. Uf. Üç kere üst üste.
Ha şey mi oynuyorsun? On, oyunu ben de biliyorum. Ben C S G'yi ilk indirdiğimde ona girmiştim.
Yok o değil. O benzer ama. Belki M S G'ye girerim biraz sonra. Sen videoyu bitir zaten şey yaparız.
Şunu da bir
Yaparız.
son bir tane daha. Oo, kötü yere girdi yalnız. Yeah! <laughs> Pro'yu vurdum. Oo! Senin Pro'yu vurdum.
Nasıl buraya vurdun lan?
Oo, Easy'yi de vurdum.
Kılıçla vuruyorsun.
Abi çok iyiyim ya. Oo, Win'i de vurdum. Oo, Best'i de vurdum. Yeah, hepsini vurdum. Oğlum ben M L G olmuşum ya. Arkadaşlar gördünüz mü? Abiniz Joe yani. Joe yani Joe. Bir tane troll level varmış.
Abi bir tane troll level oynadım var ya, öyle komik ki. Çok güzel.
Ananı.
Dümdüz gidiyorum sonra şey yapıyor falan.
<laughs> Gördüğümüz gidelim mi? Battle Run. Battle Run! En sevdiğim. LOL. Yemin ediyorum LOL. Bir dakika. Battle Run. Abi ama burada trollenmez ki adam ya.
Burada bir yere abi.
Aa ölmedim lan. Aa çok iyiyim.
Uf, abi. Abi öyle bir daldım ki adama.
Trolled. Danger level şey, save. Aa! Aa! Aha.
Bir daha Battle Run oynayacağım. Çok seviyorum ama Battle Run'ı ya. Şişelerle dostum ben. Şişelerle canım ben. Can gibi meleğim ben.
Hayır sen şarkı söyleme Allah'ını seversen.
Şişelerin kardeşi.
Allah'ını seversen şarkı söyleme.
Oo canız emelci. Lan bitmemiş. Abi bitmemiş.
Ya mantığını
Dembaba, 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 Dembaba.
ne ya? Oğlum ya. Oğlum adam karda ateş yapmayı deniyor lan.
Arkadaşlar normalde ben Galatasaraylıyım ama Dembaba şarkısını söylüyorum işte abiniz. Her takımlar çeker. Ee, bel, bal. Fenerbahçe'nin balı ayrı bir bal. Flash T V balı onun. Acayip ballıymış ama. Herkese lazım o baldan ya. Fenerbahçe'nin balı var ya, bir bal var onun. Ee, hiçbir yerde satılmıyor arkadaşlar. Bir e, Fener yorumlarda giderseniz bulabilirsiniz.
Ya esprini tüküreyim ya.
Ama, ama Flash T V'den oğlum sizin öyle bir balınız var ki yani.
Oğlum.
Ee, Fenerbahçe, hatta ben söyledim, tebrik ettik videomuzda. Fenerbahçe yani o kadar arkadaşlar yani bu ama ama Fener beach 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 derim yani.
Ya oğlum bak şunu söyleme, <laughs> döveceğim seni ha. <laughs> Yarın, yarın görüşeceğiz.
Ama Fener beach. Tamam. Zaten görüşeceğiz.
Yani.
Aynı okuldayız. Ee, çok komik.
Oğlum ne kadar pro. Uf adam ne pro lan.
Oğlum sen benim videomu izlemelisin.
Ya izlerim ya. Ne zaman bitireceksin videoyu?
Emelcilik yapıyorum şu an. Yükleriz işte. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldim.
Evet. Ben de boşta kalıyorum.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Birazdan Minecraft video su sizi bekliyor.
<laughs> Aynen şimdi çekeceğiz de. Yani
Ya, bunu oynayalım arkadaşlar. Çok iyiymiş bu.
şu an pazartesi ve saat on.
Bu ne lan? <laughs> Bu yalnız
Pazartesi saat on şu an. on mu lan?
on galiba. O tamam.
on galiba, hani öyle bir şey.
Ben şu çocuğu öldürürüm.
Yani. Neyse o zaman videoyu kapatsan.
Tamam, kapatacağım. Hadi. Alırsın o kılıcı ya. Abi onun kafasına inmedi o. Ya yirmi yedi dakika olsa ne olacak?
Yani on beş dakika olmuştur en az.
Şu Win'i vurmam lazım benim. yirmi yedi dakika olmuştur en az.
Oğlum adamı
dört bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Son. Evet arkadaşlar, e, videomuzun yavaştan uf sonuna geldik.
Ee, Selim videodan çıktı. Ee, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyin. Beğenmediyseniz beğenmemeyin. Ve özellikle Ongorens Gaming kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalmayın. Evet arkadaşlar, o şakaydı. Bir dahaki e, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi harbi. Beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. E, canlı yayında video gelecek. Birkaç tane gelecek hatta. Sizi kırmak olmaz. Birkaç tane canlı yayın videosu çekeceğiz. Hani tek bir tane olmayacak zaten. Şu an bizim sınırımızı da açtık biz. yirmi iki abone oldu. Ee, elli abonemiz olduğunda yes. Çekiliş yapmayı düşünüyorum. Ama elli abone daha var. Hani yani biz bir yirmi elli aboneye zaten gelmemiz biraz zor. Neyse arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve Ongorens Gaming kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomuzda da görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.